Sosyal medyada gezinirken mutlaka şu başlıklarla karşılaşmışsınızdır. Mutlu olmanın on temel adımı. Narsist kişiliklerin üç temel özelliği. İyi hissetmenin beş altın anahtarı. Ölmeden önce yapılacakların otuz listesi. Ne kadar güzel. Her şeyi bizim için açıklamışlar, her şeyi bizim için sıralamışlar, hayatın anlamını bize anlatmışlar. O halde mutlu olmamamız için hiçbir sebep yok. Ancak maalesef bunlara uyduğumuzda kendimizi çok daha fazla mutsuz hissediyoruz. Çünkü mutluluk boş bir vaat olarak kalıyor. Çünkü oradaki listelerin hiçbiri senin için bir anlam ifade etmiyor. Sabah beşte kalkıp spor yapmak veya erken kalkıp soğuk bir duş almak veya günde on saat çalışmak senin yaşamın için, senin değerlerin için hiçbir anlam ifade etmiyor olabilir. Bu yüzden mutluluk için sıralı listelere bakmanıza hiç gerek yok. Önemli olan değerleriniz doğrultusunda adım atmak. Değerim doğrultusunda yarın hangi adım atabilirim? Ve bu adımları atmak için ne yapmam gerekiyor? Değerlerim doğrultusunda olmak istediğim ben doğrultusunda yarın neleri yaptığımda kendimi daha iyi hissederim. Bunları belirlediğimizde mutluluğun bir hedef değil, bir süreç olarak yaşamaya başlarız. Ve emin olun bu bizim daha iyi hissetmemizi sağlar.